Sen ne yapıyorsun aptal herif? Şunu doğru düzgün sür. Şuraya, şuraya, şuraya. Aynı yere sürme. Sen sabah kahvaltı etmedin mi? Neden kız gibi yavaş yavaş ovuyorsun? Şunu adam gibi doğru düzgün sürsene hadi. Çabuk ol. Biraz daha bastır hadi, biraz daha bastır. Doğru düzgün yemek ye. Ellerinde güç kalmamış. Bak bakalım su gelmiş mi? Ne yapıyorsun? Suyu açsana.
Anlaşılan hala su yok.
Hey sen... Purvi, burada ne işin var? Git.
Ah!
Efendim, su akmaya başladı mı?
Um, Bay Gopi hazır buradayken Virendra'nın duş almasına yardım edin. Ben gideyim.
Nasıl bir muhtar istiyoruz?
Virendra Pratap Singh gibi.
Nasıl bir muhtar istiyoruz?
Virendra Pratap Singh gibi.
Nasıl bir muhtar istiyoruz?
Virendra Pratap Singh gibi.
Virendra Pratap Singh Virendra Pratap Singh
kazanacak. kazanacak.
Virendra Pratap Singh.
Hey!
Virendra Pratap Singh Virendra Pratap Singh.
kazanacak. Hey!
Nasıl bir muhtar istiyoruz?
Virendra Pratap Singh gibi.
Nasıl bir muhtar istiyoruz?
Virendra Pratap Singh gibi.
Nasıl bir muhtar istiyoruz?
Virendra Pratap Singh gibi.
Muhtarımız kim olacak?
Virendra Pratap Singh gibi.
Nasıl bir muhtar istiyoruz?
Virendra Pratap Singh gibi.
Muhtarımız kim olacak?
Virendra Pratap Singh.
Muhtarımız kim olacak?
Virendra Pratap Singh.
Nasıl bir muhtar istiyoruz?
Virendra Pratap Singh gibi.
Virendra Pratap Singh Virendra Pratap Singh Muhtarımız kim olacak?
kazanacak. kazanacak. Virendra Pratap Singh gibi.
Chaudhry Charan Singh için
kazanacak.
Chaudhry, gerçek bir lider insanların kalbine hükmedendir. Yoksa herkes kafasına birer taş takar, kral olur.
Kimin kazanıp kaybedeceğine sadece seçimle karar verilebilir. Ve bunu yapmak için adaylık listesine adını yazdırman gerek. Ancak aday listesine adını yazdırdıktan sonra seçime girebilirsin. Ama sen daha iki ayağının üzerinde bile duramıyorsun ha? Adamlarına söyle de slogan atmayı bıraksınlar. Seni tekerlekli sandalyeyle içeri taşısınlar. Çünkü eğer bu sandalyeyle içeri girmeyi başaramazsan o zaman seçime girme hakkına bile sahip olamazsın.
Buradaki herkes şu deyimi duymuştur. Aç tavuk kendini buğday ambarında sanırmış. Bakıyorum da topladığın kuru kalabalık sadece boş teneke çalıyor. Hadi gidelim.
Baksana Virendra dün akşam şu satılık geline o kadar güzel fırça attı ki inan bana içimin yağları eridi.
Gerçekten içim rahatladı anne. Şimdi Tanrı'nın da izniyle her şey böyle yolunda giderse göreceksin çok kısa zamanda o satılık gelinden sonsuza kadar kurtulacağız. <laughs>
Aman Nandini, ben yarın geleceksin sanıyordum. Bir seni törene götürmek için gelecekti, öyle değil mi? Ama bugünden geldim, babaanneni çok mu özledin? Hadi gel kızım gel. Aa, evlendikten sonra ne kadar güzelleşmişsin.
Yalan söyleme babaanne. Eğer evlendiğim için bu kadar mutluysan o zaman neden düğünüme gelmedin?
Aman kızım, evlendiğin için çok mutluyum. Sana neler olduğunu anlatayım mı? Hani bizim şu komşu köyü var ya, hasat yüzünden onlarla birbirimize girdik. Tüccar paranı vermeyeceğim dedi. Onunla ilgilenmeye gittim. Hem şimdi o kadar para kaybetmeyi kaldıramayız değil mi?
Demek sırf biraz para kaybetmemek için kendi torununun düğününe gitmedin.
Hayır, hayır.
Para mı daha önemli yoksa torunun mu babaanne?
Paranın hiçbir önemi yok. Senden önemli hiçbir şey olamaz. İzin ver de cümlemi tamamlayayım. Oradaki durumu hallettikten sonra biz senin düğününe gelmek için hazırlandık. Düğün salonuna gittik. Adı neydi? Happy Düğün Salonu. Oraya gidecektik. Ama son anda Chaudhry'nin düğün salonunu değiştirdiğini öğrendik.
O zaman neden Vir'i aramadınız?
Eğer gerçekten gelmek isteseydiniz, o size düğün salonunun yerini söylerdi. Ama tabii siz bunu yapmadınız. Neden? Ben neden olduğunu söyleyeyim. Ben bu evde olduğum sürece sizin işinize yarıyordum. Ama Arav'la evlenince bu evden ayrılır ayrılmaz sizin işinize yaramaz oldum.
Hayır kızım, öyle şey olur mu? Asla öyle bir şey yok.
Ben artık çocuk değilim. Babaannemi tanıyorum. Meğer muhtar haklıymış. Siz ikiniz benim beynimi yıkadınız. Özellikle de o satı Purvi konusunda. O siz ikinizin beni inandırmaya çalıştığınız kadar kötü biri değil. Hatta hayatımın en özel gününde ikiz kardeşim ve kardeşlerim dışında sadece yanımda o vardı. Onun sayesinde evlendim. Kız verme törenini o gerçekleştirdi. Aslına bakarsan senin görevini yerine getirdi babaanne. Bunu Purvi yaptı. Neyse. Purvi nerede?
Nerede bilmiyorum, herhalde evde bir yerdedir.
Buradayım. Ne kadar güzel olmuşsun. Anne babanın evine hoş geldin. Evlendikten sonra ilk defa buraya geliyorsun. Eğer geleceğini bilseydim bir sürü hazırlık yapardım. Seni daha güzel karşılardım. Neyse, ben gerçekten çok mutluyum.
Gel, seninle bir şey konuşmam gerek.
Tamam, gidelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.